Bu özel hikayede, yaşlılık döneminde aile içindeki rolünüzü yeniden tanımlamanın, sevdiklerinize yakın olup aynı zamanda kendinize nasıl alan açabileceğinizi keşfedeceksiniz. Emine Hanım'ın hikayesi, hem bağı güçlendirmenin hem de bireysel özgürlüğü korumanın dengesi üzerine değerli bir ders veriyor. Emine Hanım, 70 yaşlarında yıllarca oğlunu emekle büyütmüş bir annedir. Oğlu, güzel bir kadınla evlenip kendi ailesini kurunca, Emine Hanım eşiyle birlikte aynı mahallede bir daireye taşınır. Gelini Aslı'nın kibar ve sıcak davranışları, Emine Hanım'ın içinde adeta yeni bir aile kurmuş hissi uyandırır. Torunlar da bu yeni ailenin parçası oldukça, Emine Hanım kendini onların yanında olmaktan mutluluk duyan bir büyükanne olarak görmeye başlar. Ancak, bu yeni düzende hiç beklenmedik küçük çatışmalar meydana gelir. Aslı, kendi düzenine oldukça düşkün bir kadındır. Mutfağında her şeyin belli bir yeri vardır, ev işleri konusunda kendi yöntemleri. Emine Hanım ise deneyimleri doğrultusunda bir şeyleri Aslı'ya öğretmek ister, ona mutfak işlerinde yardımcı olmaya çalışır. Başlangıçta bunu minnettarlıkla karşılayan Aslı bir süre sonra kendini yetersiz hissetmeye başlar. Acaba kayınvalidem yaptığım işleri beğenmiyor mu diye düşünürken aralarında bir mesafe oluşur. Bir gün, torunlarının doğum günü hazırlıkları yapılırken, Emine Hanım'ın mutfakta her şeye müdahale ettiğini hisseden Aslı, nazikçe, "Anneciğim, çok yorulmayın, ben hallederim" der. Bu sözler, Emine Hanım için hem rahatlatıcı hem de düşündürücüdür. O an, kendisinin varlığının oğlunun ve Aslı'nın evinde nasıl bir etkisi olduğunu fark eder. Akşam eve döndüğünde Emine Hanım içten içe düşündüğü sorularla baş başa kalır. Aslında, onları kontrol etmek ya da doğru yolu göstermek için değil, sadece aile olmanın verdiği sevgiyle yanlarında bulunmak istiyorum. Bu farkındalıkla kendine yeni bir yol çizmeye karar verir. Torunlarıyla vakit geçirmenin tadını çıkarırken, Aslı'nın sınırlarına saygı göstererek, kendine de kendi alanını korumayı öğrenir. Büyükanne ve kayınvalide olmanın sınırlarını yeniden çizmek, Emine Hanım için bir dönüşüm hikayesi olur. Kendi ailesine yakın yaşamanın mutluluğu kadar, bireysel özgürlüğünün de aile bağlarını güçlendirdiğini fark eder. Bu hikayeyi izledikten sonra, siz de kendi ailenizle yaşadığınız değerli anıları ve öğrendiğiniz dersleri paylaşmak ister misiniz? Yorumlarda görüşlerinizi okumayı çok isteriz. Belki de sizin hikayeniz başkalarına ilham olabilir. Eğer bu tarz hayat dersleri veren hikayeleri seviyorsanız, daha fazla içerikten haberdar olmak için abone olmayı unutmayın.